Ya arkadaşlar gerçekten bir şey sormak istiyorum. Şu evi izlediği bir korku filminden falan hatırlayan var mı? Vallahi olsa cuk olurmuş. Ben bayağı tırstım.
Ya aşkım, Vahide Hanım merak ettiğimiz için buradayız. Yoksa bir saate uzarız, merak etme.
İlker, Emre, eğer yaptığınız yine sulu şakalardan bir tanesiyse bu yemin ediyorum var ya intikamım çok acı olur ha.
Acı olur ona göre.
Aşkım onu nereden çıkarttın şimdi? Ne şakası, ne münasebet ya?
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Merhaba.
Buyurun, buyurun.
Vay vay vay.
Cereyan yaptı zahir.
Ha, evet evet. Öyle Zahir.
Önce çıkıp odalarınıza yerleşin. Ben sizi burada bekliyor olacağım efendim.
Yok canım, biz size böyle uzun boylu rahatsızlık vermeyelim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, biz en başta bu daveti açıkça bir şaka zannettik.
Şaka mı? 10 milyon dolarlık iş teklifinin şakası mı olur efendim?
Pardon, kaç dediniz duyamadım.
Hayatım boyunca yakından tanıyıp sevmediğim, aile gibi görmediğim hiç kimseyle çalışmadım. O yüzden hafta sonu sizleri tanımak ve kuracağım vakfın işlerini ona göre teklif etmek istiyorum izninizle.
Yok estağfurullah, öyle teklifinde falan şey değil de. Şimdi Ayaz'la Mete binayı yapacak galiba, değil mi? İlker'in de mekanını vakfın tanıtım gecesi için kullanacaksınız. Doğru mudur?
Evet evladım.
Heh. Şimdi burada ben tam olarak ne yapıyorum? Ben onu anlamadım. Yani üst düzey <laughs> yöneticilere herhalde geometri dersi verecek halim yok. Değil mi? <laughs>
Aynen öyle. Vakıf 18 yaşına gelince torunuma kalacak. Ama bu gidişle ben liseyi bile bitireceğinden pek emin değilim. Seni araştırdım. Dürüst ve yeteneklisin. Sağ olasın. Şimdi lütfen odalarınıza buyurun. Akşam yemeğinde bütün ayrıntıları konuşacağız. Ve bir aile olabileceğimize inanırsam o 10 milyonun geldiği yerde daha çok 10 milyon var gençler. <laughs> Şimdi odalarınız üst katta. Akşam yemeğinde görüşeceğiz.
Teşekkürler.
Lütfen. Lütfen.
Ya abi bence çok salakça. Gerçekten bana hiç inandırıcı gelmedi bu durum. Ya vallahi ne olur gidelim. Ben çok korkmaya başladım.
Ya bir dakika, hayır öyle bir şey yok. Hiç acele etmeyin ya.
Aynen. Dur bir dakika ya. Durun bakalım böyle anlamadan dinlemeden olur mu? Bir oturalım.
Yani neticede vakıf işi hayır işi değil mi?
Bu işte var ya 10 milyonluk hayır var, 10 milyonluk.
Ay vallahi hakkımızda hayırlısı neyse olsun artık. Erkeklerin gözünü gördüğünüz gibi para bürüdü. Akşama kadar biz buradan falan çıkamayız ha.
Evet kızlar, yapacak bir şey yok değil mi? Akşam ola hayrola.
Ya bu hayırlı cümleleriniz bittiyse lütfen odalarımıza buyuralım hayırlısıyla. Daha bitmemiş. Hadi abi hadi.
Hayırlara vesile olsun diyelim. Ne yapalım?
Hayra bolu.
Vallahi hiç olmadı o ya.
Hiç hayatım, hiç hiç. Yalnız kapıların üzerinde isimlerimiz yazıyor. Ay müjde kızlar, az solist olduk hepimiz. Ya Ayaz, Vahide Hanım senin de gözün bir yerden ısırmıyor mu?
Bilmem.
Ne yapıyorsun sen?
Ya bizim bu yeni proje var ya, onun üç boyutlu hali mail olarak gelecekti de.
Gök mü gürledi?
Hı hı.
Ya Ayaz, hava günlük güneşlik yani sence de tuhaf değil mi gök gürültüsü?
Nereden bileyim ben Öykü ya?
Şeyma?
Hayatım söyledik gelmedi ya.
Ya Ayaz, Şeyma bahçede.
Ha?
Ya Şeyma bahçede diyorum.
Hani?
Koşarak kaçtı. Ya yüzü bembeyaz böyle üstü başı yırtık falan da çok korkunçtu.
Öykü ne diyorsun? Burada kimse yok.
Ya Ayaz hali çok fena. Kesin yardıma ihtiyacı var. Vahide Hanım! Vahide Hanım!
Aşkım benim ne yapıyorsun ya?
Vahide Hanım'a soracağım. Şeyma'yı da mı davet etti buraya soracağım. Vahide Hanım! Vahide Hanım!
Buyurun.
Vahide Hanım siz buraya Şeyma'yı da mı çağırdınız?
Hayır, yalnızca sizi.
Ama ben gördüm. Şeyma bahçede geziyordu.
İmkanı yok evladım. Bahçemizi kurt köpekleri koruyor. Yabancı biri girseydi kesin havlarlar.
Ayaz, Ayaz demek o yüzden öyle üstü başı yırtık pırtıktı. Arkadaşım kurt köpeklerimi yedi benim.
Ya Öykü saçmalamaz mısın lütfen?
Gördüm ama.
Hanım kızımızın biraz sinirleri mi bozuk acaba?
Neden gök gürlüyor o zaman? Bu havada niye gök gürlüyor?
Onu da mı bana soruyorsun evladım?
Vahide Hanım ne olur kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Temiz. Temiz hava çarptı herhalde.
Ben sana şimdi çarpacağım göreceksin.
Öykücüm, Şeyma'yı üzdük. Evet hepimiz vicdan azabı çekiyoruz. Ve sen bahçede görecek kadar vicdan azabı çekiyorsundur. Olabilir.
Ya bilmiyorum Ayaz, bilmiyorum. Sadece çok acayip her şey. Burası çok acayip, bugün çok acayip, onu biliyorum ben. Acayip acayip.
Tamam. Tamam, sakin ol.
Peki Işıkçım biz telefonu kapatırken... Önce sen kapa. Yo yo sen kapa. Falan bunları yaşayacak mıyız ya?
Yok ya. Ben pek bilmem ki öyle cilve olaylarını. Yani bana kapa dersin, ben çotarak diye kapatırım telefonu suratına. Yani sakın benden öyle şeyler bekleme. Tamam mı? Sonra gururun kırılır durduk yere bak.
Peki biz yani böyle liseli telefon kuşları gibi mi takılacağız Işıkçım? Ha? Hep böyle mi olacak?
Ben de seni özledim Mete. Ama Şeyma olayı çözülmeden ben böyle kendimi daha iyi hissedeceğim.
Tamam, ona da tamam ama biz lisede değiliz ki artık yani hem radyasyon diye bir şey var ya.
Cebinde kaktüs taşı Mete. Radyasyonu emiyormuş onlar.
Ben var ya senin için o radyasyonu mayonezler yerim. Sen ne diyorsun?
Mayonez. Meteciğim ben daha fazla senden soğumadan telefonu kapatıyorum, tamam mı? Seni çok öpüyorum hayatım.
Peki tamam, görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay.
Allah Allah. Burada da mı bebek var ya? Burcu, Emre bir gelsenize.
Ha?
Ya çocuklar ben bir bebek ağlaması sesi duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz?
Aa ama bak ben sana demiştim. Ben sana ne demiştim? Sibel bebeği bavula sokar yine de buraya getirir demiştim.
Aa, Burcu, kız sen benim dedikodumu mu yapıyorsun?
Ay ne dedikodunu yapacağım be? Getirdin değil mi Batıkan'ı? Bak doğru söyle.
Arkadaşlar Batıkan'ı nereden çıkarttınız ya? Ben burada bebek ağlamasından uzak durmak için anamdan kuzenime bütün soy ağacımı eve diktim, öyle geldim ya. Bakın ben 20 gündür uyuyamayan bir insanım.
Aa Mete bebek ağlama sesi duyuyormuş.
Ay ciddi misin? Ben de sürekli gök gürültüsü duyuyorum. Bir de acayip acayip şeyler görüyorum. Delireceğim galiba.
Ay evet ya, onu biz de duyuyoruz ha.
Ya bir de ne alaka bu havada değil mi? Öyle gürlüyor gürlüyor havada bulut yok, nem yok.
O çünkü şeyden oluyor Emre'ciğim, Balkanlardan soğuk hava geliyor. Ulan ne saçmalıyorsunuz ya Allah Allah. Ben bebek ağlaması sesi duyuyorum diyorum. Siz duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Kan.
Allah.
Bu köşkte bebek filan yok Mete Bey.
İyi, ne güzel. Ben öyle sandım herhalde, değil mi? Çünkü ben kendi kabuslarımda da arada bir öyle bebek ağlaması duyuyorum. Yine öyle bir şey oldu sanırım.
Biz de size yemekten önce çay ikram etmek istemiştik.
Kendi ellerimle hazırladım.
Uşağım Sebastian.
Memnun olduk. Ben de Nurella. <laughs> Aşkım.
Vahide Hanım, çaylar için teşekkür ederiz. Arkadaşlar.
Odalardan madem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.